Herkese merhaba. Bu videoda bir tane e, malzeme için, bir filament malzemesi için parametre değişimleri nasıl yapacağımızı e, bazı numuneler üzerine testlerde göstereceğim. Öncelikle aslında bu videoda sıcaklık, e, filamenti basma sıcaklığımızın uygun olduğunu nasıl belirleriz onu göstereceğim. Bunun için CURA üzerinde e, bazı numuneler e, indireceğiz öncelikle. Burada Marketplace'e girdiğinizde Cura'da bazı pluginler mevcut. Bu pluginlerden Calibration pluginini indirirsek onun içerisinde sıcaklık için işte geri çekme hızı, geri çekme uzaklığı gibi parametreleri belirlemek için bazı numuneler mevcut. Bu numuneleri kullanarak öncelikle bu videoda sıcaklığın nasıl değiştiğini göstereceğiz. Şimdi burada bakarsak Calibration Shapes diye bir plugin var. Bu plugin'i indirdiğinizde bende inli, inili olduğu için yanında tik var. Bunu tıklayıp installlayıp indirebilirsiniz. Ve sonrasında install yerinde Calibration Shapes'in indirildiği gözükecek. Bunu indirip Cura'yı tekrar kapatıp açmanız lazım. Sonrasında bu yüklü olacak. Ben bunun yanında supportlar da indirdim. Bunlar da bazen lazım oluyor destekler atabilmek için. Custom Supports ve Cylinder Custom Support'ı plugin içerisine indirebilirsiniz aslında şurada ve şurada bunları da indirebilirsiniz. Ama bu video için önemli olan bizim Calibration Shape'ler. Bunu indirdik. Cura'yı tekrar kapatıp açtık. Sonrasında buraya geldiğimizde burada da Cura içerisinde Creality C R altı S kullanacağım için onu seçtim. sıfır nokta dört milimetre nozzle ve bir P L A kullanacağım. P L A'nın türü de benim Porima marka Tough P L A. Özel bir türü P L A'nın. P L A'ya göre biraz daha sünek ve tokluk değeri biraz daha yüksek. Bu sayede enerji emilimi daha fazla olan bir malzeme. Sünekliği daha fazla. P L A Tough diye geçiyor. Porima'nın bir filamenti. Bunun parametrelerini test edeceğim. Ve burada işte indirdiğimize göre artık Cura'yı da tekrar kapatıp açtığımıza göre şu extensions içerisinde Part for Calibration diye bir şey açık olmalı. Buraya gelirsek farklı test numunelerinin olduğunu görüyorsunuz. Ben burada P L A kullanacağım. Ama bu P L A Temperature Tower normal P L A için ve yüz seksen dereceden başlıyor. Bunu istemiyorum ben. Bir de P L A için yüz doksandan başlayan var. Bunu da istemiyorum. Benim istediğim aslında, hatta gösterebilirim şunu buraya eklersek bakın. Yani bunu da kullanabilirsiniz diye. Sonuçta şuradaki yazılar çok önemli değil. Çünkü kendimiz belirleyeceğiz onları. Bakarsanız yüz seksenden iki yüz yirmiye kadar sıcaklıkların değişimini gösteriyor bu. Benim aldığım Porima P L A'da sıcaklık sınırları, yani P L A'nın kutusunun üzerine baktığımda iki yüz ile iki yüz otuz derece arası gözüküyor. O yüzden ben de o sıcaklıklar arasında bir deneme yapmak istiyorum açıkçası. O yüzden hani onun gibi olan bir acaba temperature tower var mı diye bakıyorum buradan. Bu dediğim gibi yüz seksen iki yüz yirmi, yoksa bunu da kullanabilirim.
Hemen geri gidiyorum. Şu P L A Plus'a bakmak istiyorum. Belki bu vardır. Bakın P L A Plus'ta tam istediğim aralık var benim. Yani P L A Plus da genelde belki Esun P L A gibi P L A malzemeleri için biraz daha yüksek sıcaklık varmış demek ki. Benimki ama P L A Tough malzeme. Yüksek toklu olan malzeme. Sorun değil. iki yüz ile iki yüz otuz arasında diyordu zaten kutusunda. O yüzden bu aralıkta beşer derece artırmayla bakın sıcaklık, farklı sıcaklıklarda baskılar yapıyor aslında en aşağıdan başlayarak, iki yüz otuzdan başlayarak. Ve ben burada şu arada özellikle herhangi bir ipliksileşme var mı yok mu ve şu köprüleri atarken de herhangi bir e, sarkma var mı yok mu onu görmek istiyorum. Sarkmanın az olduğu ve ipliksileşmenin az olduğu en düşük sıcaklığı seçmeye çalışacağım. E, bunu böyle attıktan sonra buraya e, artık bu numunemiz hazır. Bunun baskısını almak istiyorum ben. sıfır nokta dört milimetre nozulle şurada bakarsanız işte Super Quality, Dynamic Quality sıfır on altı, Standard Quality sıfır iki ve Low Quality sıfır yirmi sekiz var. Ben burada standart sıfır iki, yani e, şu şimdi önemli değil. sıfır dördün yarısı olan ortalama kalite üzerinden çalışmalarımı yapacağım. O yüzden bunu seçtim. Daha düşük veya daha yüksek istiyorsanız onları seçebilirsiniz. Burada da Layer Height sıfır iki gördüğünüz gibi Wall Line sıfır dört. Um, iki tane duvar olacak. O çok önemli değil şu anda burada. Default değerleri, direkt varsayılan değerleri kullanabiliriz. Sadece burada Z C alignment'ı ben değiştirdim. User specify ve back'ti bu. Bunu sharpest corner yaptım. En keskin köşede bırakma ve başlama işlemlerini yapacak her katmanda. Yani bunun yanında top bottom, bunlar şu anlık önemli değil. Infill line önemli değil. Benim için önemli olan burada şurada gördüğünüz, pardon, şurada sıcaklık değerleri aslında. Birazdan gidiyorum. Bu sıcaklık değerlerinin iki yüz derece gösteriyor. Bakın default bu da iki yüz derece aslında. Şöyle. Ben ilk katman sıcaklığını biraz yüksek tutmak istiyorum. iki yüz on beş aldım onu o yüzden. Biraz sıcak basayım ki tabloya daha iyi yapışsın. Onun yanında initial printing temperature iki yüz iki yüz, bunlar çok önemli değil şu anda. Ya aslında bu da önemli değil. iki yüz vermiş default olarak. Ben iki yüz ile iki yüz otuz arasında değiştireceğim bunu. Ama bunu buradan yapmıyoruz. İlerleyelim. Print speed'de de bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Burada print speed elli ama infill sadece elli, duvarlar yirmi beş bakın. Şurada özellikle initial layer speed varsayılan yirmi derece default olan. Ben bunu biraz daha yavaşlattım ki ilk katman, en aşağıdaki katman biraz yavaş bassın. Bu sefer tabloya daha iyi yapışsın. Yani daha iyi yapışması için en katmanın sıcaklığı biraz yüksek tutmak ve şu başlangıç hızını biraz yavaş tutmak önemli.
Belki yirmi ile de sizde yapışır. Yani hani riske atmamak için ben on beş yaptım. Daha da düşürebilirsiniz. on ikiye kadar düşürdüğüm oldu benim. Daha eğriselliği fazla olan yerlerde ya da çok az tutunma noktası olan yerlerde on iki yapmak daha mantıklı. Burada bayağı bir geniş tutunma yeri var aslında ve düz. O yüzden on beş, hatta yirmi bile bunu kurtarabilir. on beş kalsın. Retraction distance'ı ellemiyorum. Default değerlerini tutuyorum yine bunun da. Ve burada aslında hiçbir şey yapmıyorum. Yani hiçbir şey yapmayıp direkt bunu tutup da işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bazı küçük değişiklikler yaptım. Başlangıç sıcaklığı, yani ilk tabloya değdiği yerdeki sıcaklık ve tab o oradaki hızı değiştirdim aslında. Başka bir değişiklik yok. Şimdi ben bunu slice dersem ve preview diye bakarsak, bakın burada belli katmanları veriyor. Benim burada ilk şu köprünün bittiği yer çok önemli. Hangi katmanda bittiği çok önemli. Şöyle bakarsak kırk ikide aslında. Şimdi kırk birde bu bitmiş, kırk ikide öteki başlamış. Yani kırk iki benim ötekinin başladığı sıcaklık gibi. Yani iki yüz otuz derecede kırk ikiye kadar ben baskı alacağım. Sonra kırk ikiden seksen üç ya da dört olması lazım. seksen dörde kadar. seksen dörtte yenisine başladı. seksen dörde kadar iki yüz yirmi beş derece baskı alacağım ve bu böyle kırk ikinin katları olarak gidecek. Dolayısıyla her kırk iki katmanda bir sıcaklığı beşer beşer azaltacağım ben. iki yüz otuzdan iki yüze kadar. Bunu yapmam içinse ekstra bir G-code modification eklemem lazım. Onu da extensions'tan post processing modify G-code diyorum. Şuradan add a script'e tıkladığımızda farklı modifikasyonlar yapabiliyoruz. Buradan benim sıcaklıkla ilgili bir şey seçmem gerekiyor. Temperature Fan Tower var bakın. Bunu seçtiğimde burada başlangıç sıcaklığım iki yüz yirmi demiş. Ama ben iki yüz otuzla başlamak istiyorum. Zaten şu numunemde de iki yüz otuz da en alt ve benim filament kutumda da maksimum iki yüz otuz yazıyor. Bunu eksi beş derece indireceğim. yüz doksana kadar inmesi lazım. İşte ve katman sayım da demin de ölçtüğüm kırk iki gireceğim. Her kırk iki katmanda bir değiştirecek. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane farklı sıcaklık derecesi olacak. iki yüz otuzdan başlayıp iki yüze kadar gitmesi gerekiyor. Beşer beşer azalmayla dolayısıyla. Bunu böyle seçtiğimde şu change layer offset önemli değil. Bunu böyle seçip close dediğimizde bakın şurada zaten bu oluşmuş oldu. Artık bu hazır. Yani şu sağdaki sıcaklığı göz önünde bulundurmaksızın yani ya da bunun üzerine yazacak direkt. Bu önemli değil o yüzden şu. Direkt iki yüz otuz ile iki yüz derece arasında bunun baskısını alacak. Şimdi tekrar slice dersem artık bu kod buradaki entegre edilmiş durumda. iki yüz otuzdan iki yüze kadar basacak bunu aslında. bir saat yirmi dakika demiş. Bunu kaydet diyorum. Buraya parametre testlere kaydedebilirim bunu artık ben.
Buraya işte P L A şöyle diyelim, Temperature Tower P L A Tough malzeme Porima markanın iki yüz otuz derece ile iki yüz arasında ve bunu bir saat yirmi dakikada basıyor. Bu şekilde kaydedip sonra bu kaydettiğimi bilgis-, bilgisayardan üç boyutlu yazıcıya aktarıp üç boyutlu yazıcıda baskısını alacağım. Aldıktan sonra burada sonuçları sizinle paylaşacağım.